Herkese merhaba. Bu videomda sizlere öksürükten bahsedeceğim. Öksürüğe ne iyi gelir, öksürük nasıl geçer? Öksürük insan vücudunun ani bir tepkisi ve refleksidir. Günlük yaşamda ve klinik uygulamada çok yaygın bir semptomdur. Birçok kişi hayatı boyunca sürekli öksürük atakları geçirir. Hapşırma ya da göz kırpma gibi diğer reflekslere benzer bir şekilde öksürük, insan vücudunu, özellikle solunum yolunu ve akciğerleri tahriş edici aşırı balgam, mikroplar ya da toz gibi maddelere karşı korumaya ve temizlemeye otomatik olarak yardımcı olur. İnsan boğazı, hava yolları ve nefes borusu tahriş edici maddeleri algılayan sinirlere donatılmıştır. Bu sinirler uyarıldıktan sonra beyne bir sinyal gönderir. Yanıt olarak beyin, tahriş edici maddeyi çıkarmaya çalışırken gerçekten hızlı bir şekilde ve oldukça derin nefes almak için göğüs ve karın kaslarına bir sinyal gönderir. Bu yanıt neredeyse anlıktır ve etkisi oldukça büyüktür. Öksürük aynı zamanda soluduğumuz toksinlerin hızlı bir şekilde vücuttan dışarı atılmasına da yardımcı olur. Arada bir gerçekleştiğinde normal ve doğal bir refleks olmasına rağmen sürekli öksürük günlük faaliyetler arasında çok rahatsız edici olabilir. Her ne kadar bir semptom olsa bile öksürüğün uzun süre devam etmesi birçok olumsuz sonuca yol açabilir. Baş ağrısı, bulantı ve hatta kusmaya neden olabilir. Boğaz ağrısı ve ses kısıklığına neden olabilir. Bulaşıcı bir hastalıktan kaynaklanıyorsa fiziksel izolasyon gerekli olabilir. Geceleri rahatsız edici olabilir ve uykusuzluğa neden olabilir. Göğüste ağrıya neden olabilir. Hayal kırıklığı, öfke, kaygı ve depresyona neden olabilir. Normal yemeği veya içmeyi zorlaştırabilir. Özellikle yaşlılarda kaburga kırılmasına neden olabilir. Sürekli devam eden öksürük psikolojik etkiler ortaya çıkabilir. Hatta sosyal olaylarda kısıtlanmış hissettirebilir. Üriner e, inkontinensa, idrar kaçırma neden olabilir veya kötüleştirebilir. Yorucu olabilir ve günlük faaliyetler için enerjinizi azaltabilir. Aynı zamanda soğuk algınlığı gibi çok ciddi olmayan akut hastalıklar bu duruma neden olabileceği gibi zatürre, akciğer pıhtısı, akciğerde sıvı birikmesi ve sönmüş akciğer gibi çok daha ciddi akut hastalıklarda öksürüğe neden olabilmektedir. Öksürük ne kadar sürer? Öksürük çoğunlukla birkaç gün veya birkaç hafta boyunca devam eder ve biter. Öksürüğünüz devam ederse doktorunuzun öksürüğün daha az yaygın diğer nedenlerini tanımlamak için bazı testler istemesi gerekebilir. Kronik öksürük tedavisi öksürüğün nedenine bağlı olarak daha iyi olmasına ve bazen tamamen çözülmesine yardımcı olacaktır. Uygun tedaviye rağmen kronik öksürüğün kesilmeden devam ettiği bir takım vakalar vardır. Öksürürken ne zaman hekime başvurmak gerekir? Öksürüğün birden çok nedeni olabilir ve bunların tedavileri birbirinden oldukça farklı olabilir. Yüksek ateş, nefes darlığı, çok miktarda veya normal rengi haricinde balgam üretimi ile birlikte öksürük ortaya çıktığında doktora gitmelisiniz. Kan öksürmek bir başka önemli bulgudur ve ciddi bir hastalığa işaret edebilir. Özellikle kalıcı, kronik öksürük durumunda mutlaka bir sağlık uzmanına başvurulmalıdır.
Özetle aşağıdaki durumlardan yanı sıra öksürük ortaya çıkarsa mutlaka doktorunuza başvurun. Ateş varsa, kanlı veya irinli balgam varsa, nefes darlığı varsa, son zamanlarda tüberküloz ve boğmacı öksürüğü veya koronavirüs belirtileri olan bir hastayla aynı ortamda kalındıysa, yeni ortaya çıkan hırıltılı nefes alma ya da soluma cihazıyla çözülmeyen eski hırıltı varsa, göğüs ağrısıyla birlikte veya bundan bağımsız ani öksürük ya da nefes darlığı başlangıcı acil tıbbi müdahale gerektirebilir. Bunun yanı sıra aşağıdaki durumlarla ilişkili ani öksürük başlangıcı durumuna hemen acil servisi aramanız tavsiye edilir. Kanlı öksürük, nefes almada büyük zorluk, şiddetli göğüs ağrısı, yüzde şişme ve kurdeşen benzeri döküntü. Nedenleri. Öksürük birçok tıbbi durumda görülür. Bunlar arasında doğru ayrım yapabilmek için öksürüğün süresi, tipi ve özelliklerinin yanı sıra onunla birlikte gelen diğer semptomları doğru bir şekilde not almak önemlidir. Bu bilgiler öksürük nedeninin ve en uygun öksürük tedavisinin bulunmasında konuyla ilgilenen hekime çok yardımcı olacaktır. Öksürük çok kısa süreli devam edebilir ve tek başına bir semptom olarak görülebilir. Öksürük aynı zamanda nedeni belirlenip tedavi edilene kadar da devam edebilir. Öksürüğün ne kadar ciddi olduğu buna sebep olan hastalığa bağlıdır. Geçici olarak görülen öksürük genellikle normal olmasına rağmen kalıcı ve geçmeyen öksürük normal değildir. Sürekli devam eden öksürük veya nefes darlığı, balgam üretimi ve kanlı balgam gibi e, kanlı balgam gibi durumlarda görülür. Geçici olarak görülen öksürük genellikle normal olmasına rağmen kalıcı ve geçmeyen öksürük normal değildir. Sürekli devam eden öksürük ya da nefes darlığı, balgam üretimi veya kanlı balgam gibi diğer semptomlar daha ciddi bir tıbbi problemin varlığına işaret edebilir. Öksürüğün süresine ve türlerine göre sınıflandırmaları vardır. Öksürüğün nedeninin tespit edilmesi için hangi sınıfta olduğunu saptamak önemlidir. Bu tür ve sınıflar arasında bulunan akut öksürük en aniden başlar ve üç haftaya kadar sürer. Kronik öksürük ise dört haftadan fazla devam eder. İkisinin arasında bulunan subakut öksürük ise iki dört hafta arasında devam eder. Gece öksürüğü ise sadece geceleri başlayan öksürüğü tanımlamak için kullanılır. Balgamlı öksürük ve kuru öksürük. Balgamlı öksürük ya da üretken öksürük olarak genel olarak balgam çıkartan öksürük türüdür. Kuru öksürük ise balgam çıkmayan ve çok tahriş edici öksürük, öksürük türüdür. Özellikle viral hastalıklarda görülür. Balgam üretmediği için verimsiz öksürük olarak bilinir. Eğer öksürük esnasında gelen balgamda kan varsa buna kanlı öksürük ya da hemoptizi denilebilir. Akut öksürük. Akut öksürük genellikle üç haftaya kadar süren ve kısa süreli sorunlar ile ilişkilendirilen en yaygın öksürük türüdür. Kronik öksürük ise sürekli devam eden öksürüktür. Geçmeyen öksürük her ne kadar yaygın bir solunum sorunu emaresi olsa da bazı durumlarda kalp, mide ya da sinir sistemi hastalıklarına işaret edebilir. Akut öksürük bu duruma neden olan hastalık tedavi edildiğinde çoğunlukla düzelir.
Ancak öksürük uzun süre devam ettiğinde vakit kaybetmeden doktora başvurulması gereklidir. Burun akıntısı, geniz akıntısı, asit reflü, nefes darlığı, sesli veya hırıltılı nefes alma, göğüs ağrısı, mukus üretimi, gece terlemeleri, renkli veya kanlı mukus, egzersizlerde zorlanma, kilo kaybı ya da mide ekşimesi gibi diğer semptomlarla birlikte görülen öksürük, büyük olasılıkla mevcut bir hastalığın veya sağlık problemlerinin göstergesidir ve tıbbi bakım ihtiyacına işaret etmektedir. Öksürüğü bastırmadan daha önemli olan neden öksürüğün sürekli olduğunu bulmaktır. Öksürük nedeni tespit edildikten ve tedavisi başlandıktan sonra hekiminizin önereceği ilaçlar öksürüğün yoğunluğunu ve sıklığını azaltmaya yardımcı olabilir. Akut öksürüğün nedenleri nelerdir? Üst solunum yolu enfeksiyonları akut öksürüğün en yaygın nedenidir. Üst solunum yolu enfeksiyonları neredeyse her zaman virüslerin neden olduğu boğaz enfeksiyonlarıdır. Genellikle ateş, boğaz ağrısı ve burunla geniz akıntısıyla ilişkilidir. Bu gruba soğuk algınlığı, ses kısıklığı görülen viral larenjit ve grip dahildir. Boğmaca bakterileri de solunum yolu enfeksiyonlarına neden olabilir. Bu oldukça bulaşıcı bir solunum yolu enfeksiyonudur. Nefes alırken tiz bir boğulma sesi çıkabilir. Öksürük kusmayı tetikleyebilecek kadar sert ve sürekli olabilir. Akciğer pıhtısı veya pulmoner emboli, pıhtıların genellikle bacak damarlarından akciğerlere geçerek ani nefes darlığına neden olduğu olası hayati riske yol açan bir hastalıktır. Akciğer sönmesi veya pnömotoraks. Akciğerin sönmesinden kaynaklanır. Beklenmedik bir şekilde veya göğüs travması nedeniyle olabilir. Ani göğüs ağrısı, kuru öksürük ve nefes darlığı ile kendini gösterir. Akut alevlenmesi, kronik obstrüktif akciğer hastalığı genellikle K O A H tanısına sahip ve sigara içen e, kişilerde görülür. Giderek kötüleşen öksürük ve balgam miktarında veya renginde meydana gelen değişiklikler kendini gösterir. Alt solunum yolu enfeksiyonları boğaz hizasının altındaki hava yollarının enfeksiyonudur. Genellikle kuru, verimsiz ya da üretken öksürük veya ateşle görülmektedir. Sadece hava kanallarını etkileyebilir veya akciğerlerin daha derinlerine gidebilir. Gastroözofageal reflü, asit reflü hastalığı olarak da bilinir. Bu durumda mide içindeki asit yemek borusuna kadar geri döner. Potansiyel olarak boğaz içine sızabilir ve borularda tahrişle kuru öksürüğe neden olabilir. Genellikle mide ekşimesiyle de ilişkilidir. Kalp yetmezliği ya da pulmoner ödem durumunda zayıf bir kalp akciğerde sıvı birikmesine neden olabilir. Düz yatıldığında kötüleşen nefes darlığı ve bacak şişmesiyle ilişkili kuru veya balgam üretken öksürük halinde kendini gösterir. Üst hava yolu öksürük sendromu.
Postnazal akıntı, boğazın arkasında toplanan burun akıntısıdır. Burun arkasından boğaza kronik olarak damlamanın neden olduğu kuru öksürük olarak ortaya çıkar. Genellikle yakın zamanda gerçekleşmiş bir enfeksiyondan veya alerjik bir maddeye uzun süreli maruz kaldıktan sonra ortaya çıkar. Yaygın alerjik bir durum olan saman nezlesi ya da alerjik rinit soğuk algınlığı semptomlarının aynısı şeklinde görülebilir. Genellikle kuru öksürük hapşırma ve burun akıntısıyla ilişkilidir. Genellikle çevrede bulunan bir alerji tetikleyicisi sorunun kaynağıdır. Tahriş edici maddelerin soluması, bazı buhar, duman ve gazlara maruz kalınması boğazda, hava yollarında ve nefes yollarında iltihaplanmaya ve akut öksürüğe neden olabilir. Kronik öksürük nedir? Kronik öksürük ya da geçmeyen öksürük, geçici olmayan, sürekli devam eden öksürük türüdür. Tıbbi geçmişlerinde K O A H, astım, mevsimsel alerjiler, asit reflü hastalığı e, gibi kronik akciğer hastalıkları, akciğer kanseri ve tüberküloz gibi kronik enfeksiyonlar olanların yanı sıra sigara içen kişilerde kronik öksürük görülmektedir. Bazı akut öksürük kaynakları iki haftadan fazla devam eden öksürüğe neden olabilir ve bu nedenle subakut ya da kronik öksürüğe dönüşebilir. Kronik öksürüğün nedenleri nelerdir? Kronik obstrüktif akciğer hastalığı ya da K O A H, akciğerin kronik tahrişi hava yollarının ve akciğerlerinin kronik olarak iltihaplanmasına neden olur. Bu iltihap, balgam ve nefes darlığı kronik e, öksürüğe neden olur. Özellikle sigara kullanıcılarının akciğerleri, sigara kullanmayan bireylerin akciğerlerine göre enfeksiyonlara karşı daha savunmasızdır. Akciğer kanserinde başta akciğerden kaynaklanan veya diğer organlardan sonradan akciğere yayılan kanser bazen hemoptizmi adı verilen kanlı öksürüğe neden olabilir. Bu durumdan müzdarip bazı hastalar sayısı istemsiz kilo kaybı da görülür. Belirli kronik akciğer enfeksiyonları e, kronik öksürüğe neden olabilir. Son derece bulaşıcı bir akciğer enfeksiyonu olan tüberküloz bazen kanlı balgamla birlikte ateş, gece terlemesi öksürüğe neden olabilir. Hipertansiyon ilaçları kronik kuru öksürüğe neden olabilir. Astım ve öksürük. Astımlı hastalarda nefes darlığı ve hırıltılı solunumla ilişkili akut kuru öksürük bazen sadece gece saatlerinde olmak üzere astım krizi şeklinde gelişebilir. Bu durum tahriş edici bir maddenin solunması ya da akut solunum yolu enfeksiyonu, egzersiz, soğuk algınlığı veya stres nedeniyle tetiklenebilir. Astım aralıklı olarak görülen kuru öksürüğe neden olabilir. Bu astımın henüz tam olarak kontrol altına alınamadığının bir işareti olabilir. Bazen öksürük sadece iş yeri veya okul gibi yer, belli yerlerde başlar ve buradaki bir alerjik etkene işaret edebilir. Öksürüğe ne iyi gelir? Ağrı veya hafif ayrımı olmaksızın birçok hastalık öksürüğe neden olabilir. Her ne kadar öksürük giderici ilaçlar öksürüğü kontrol etmeye yardımcı olsa bile bunlar sorunun asıl kaynağını çözmeye yönelik değillerdir. Sağlık personeline başvurmak öksürüğün nedenlerini ve bu duruma en uygun tedaviyi bulmak için en iyi yöntemdir. Evde veya iş yerinde öksürüğe neden olan herhangi bir tahriş edici varsa bunlardan kaçınılmalıdır. Öksürük belli bir alerjiden kaynaklanıyorsa yine bundan kaçınmak gerekir.
Örneğin polen nedeniyle saman nezlesi çekiliyorsa polen seviyesi yüksek olduğunda dışarıda bulunmamaya gayret edilmelidir. Hava durumu günlük olarak kontrol edilmelidir. Hava nemlendiricisi veya buharlı bir duş burun tıkanıklığını azaltmaya yardımcı olur ve sürekli öksürükten kronik olarak tahriş olan boğazla hava yollarını rahatlatır. Doktorunuzun da yardımıyla hayat tarzınıza uygun şekilde belirlenmiş bir tedavi ortaya çıkarılmalıdır. Öksürük damlaları ve sert, emilmeli şeker kullanımı tükürük üretimini arttırır. Bu da kuru öksürük ile boğaz ağrısını hafifletmeye yardımcı olur. Ancak üç yaşın altındaki çocuklara bu sert e, şekerleri boğulma riski nedeniyle asla vermemelisiniz. Kronik öksürüklerde ise doktorunuza başvurmalısınız. Birçok vakada sürekli öksürükle başa çıkmak için çok disiplinli bir sağlık bakım ekibi gereklidir. Doktora öksürüğünüz ve durumunuz hakkında soru sormak ve detaylı bilmek için sağlığınız için çok verimli sonuçlar sağlayacaktır. Öksürüğün tıbbi nedeni bulunduktan sonra aşağıda verilen e, yöntemlerden e, doktorun tavsiye ettikleriyle öksürüğün hafifletilmesi kolaylaştırabilir. Mukus veya balgam üreten verimli öksürük türü buharlı ortamlar yardımıyla düzelebilir. Sıcak bir duş veya banyoyu buharla doldurmak ve semptomlar geçene kadar bu buharda birkaç dakika kalmak işe yarayacaktır. Alternatif olarak bir buhar e, kabı kullanabilir. Bunu yapmak için büyük bir kaseye sıcak su doldurup üzerine eğilip bir havluyu başlatın. Üzerinde e, tutmak e, buharı hapsedecektir. Bu buharlı ortamda birkaç dakika beklemek rahatlamayı sağlayabilir. Öksürük ya da soğuk algınlığı olanlar için yeterli sıvı almak çok önemlidir. Oda sıcaklığındaki içecekler öksürük, burun akıntısı ve hapşırmayı hafifletebilir. Bunun için saf et veya tavuk suyu, bitkisel çaylar, kafeinsiz siyah çay, ılık su veya meyve sularının etkili olduğu görülmektedir. Başta yoğurt olmak üzere pro probiyotik bakımından güçlü gıdalar tüketmek öksürüğün hafiflemesine yardımcı olabilir. Zencefil e, anti-enflamatör özelliklerine sahiptir. Kuru öksürük ve astım öksürüğünün yanı sıra görülebilen bulantıyı ya da ağrıyı hafifletebilir. Bir bardak sıcak suya yirmi kırk gram taze zencefil dilimi eklemek ve birkaç dakika demlemek rahatlatıcı bir çay üretebilir. Zencefilin yoğun tadını yumuşatmanın yanı sıra öksürüğü daha da hafifletmek için özellikle bal ya da limon suyu eklenebilir. Tek başına bal iltihaplı bir boğazı rahatlatabilir ve öksürük sıklığını azaltabilir. Ancak bal botulizm riski nedeniyle bir yaşın altındaki çocuklara verilmemelidir. Kekik mutfakta olduğu kadar tıpta da önemli bir yere sahiptir. Öksürük, boğaz ağrısı, bronşit ve sindirim sorunlarında yardımcı olabilir. Kekik içeren bir öksürük şurubu ya da bir fincan sıcak suya iki çay kaşığı kuru kekik ekleyerek yapılan kekik çayı on dakika demlendikten sonra süzülüp kullanabilir.
Hatmi kökü öksürük ve boğaz ağrısının tedavisi olarak uzun süredir kullanılan bir bitkidir. Bitki yüksek müsilaj içeriği nedeniyle öksürükten kaynaklanan tahrişi hafifletebilir. Evet sevgili arkadaşlar, bu videomda sizlere öksürük ve belirtilerinden bahsettim. YouTube kanalıma abone olmayı unutmayınız. Yeni videolarımdan haberdar olmak için hoşça kalınız. Başka bir videoda görüşmek üzere.